Su podyumda.
Düzelteyim de çok sıkarken boğdum ya, boğdum.
<laughs> Boğuldu şu an. <laughs> İnciden boğuldu.
<laughs> Aa, yapamıyorum şu anda.
Ay bugün inci günü ya.
Kendi kendine sıkıp sıkıp duruyor beni yılan gibi.
Biri saçıyor, biri boğuluyor.
Efendim?
Bugün inci günü. Biri saçıyor, biri boğuluyor.
Evet. Ah.
Tamam yeter, dağılacak şimdi hepsi.
Tamam.
Tamam sakin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Valla bugün üstündeki takımın bir ağırlığı, incinin bir ağırlığı çöktü galiba üstüne.
Evet, evet. Galiba evet.
Değil mi? Böyle bir hanımefendi
Evet, evet. Ya şimdi kızlar birbirine karışınca ben de onları birazcık dinledim, izledim.
seyirci olmak nasıl?
Birazcık, evet.
Hep genelde başrolde oluyorsun.
Evet, biraz başım şişti biliyor musunuz Öykü Hanım?
Aa ya gördün mü işte.
<laughs> Birazcık başım şişti gerçekten. Bir de sıkıldım yani bir an.
Bir de bizi düşün.
Sıkıldım böyle.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ben
Ha.
C sarayında kızlarla öğle yemeği, birazcık sohbet muhabbet.
Ha.
Beş çayı gibi yine ama beş çayı değil, beş çayı değil kesinlikle.
İyi hadi gel. Tamam.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ayşegül.
Üzerindeki takımı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama üzerinde çok fazla böyle birbirine geçmeli desenler olduğu için inci ilk başta gözüme biraz aslında yanlış kullanılmış gibi geldi.
Aha.
Ama bir markanın da bir look'unu hatırlattı bana. Çantanı bunun üzerine aslında yakıştıramadım. Ayakkabını da ve sen de birkaç gündür şunu fark ediyorum. Sen ayakkabı ve çanta kombinlerini salmış gibisin. Niye öyle oluyor?
Şöyle söyleyeyim kızlar, aslında bunun altına ben rugan giyebilirdim, doğru mu? Ama ben farklı
Yok, rugan giyme tabii ki yine ama...
tamam.
Ha, tamam, devam et, dinliyorum.
Yani rugan giyebilirdim, başka ayakkabı giyebilirdim, evde var. Ama dedim ki bunu deneyeyim, belki olur, belki olmaz. Hani farklılık yapmaya çalışıyorum. Çünkü kendimden de sıkılmaya başladım ben.
Anladım. Yani ya ayakkabın ya çantan biri olmamalıydı.
Gerçekten kendimden de sıkılmaya başladım evde. Yani aynı ayakkabıyı giymek istemiyorum mesela. Veya aynı ayakkabıyı giyenlerden çok rahatsızlık duyuyorum artık, tutuyor tutuyor diye.
Yok, aynı ayakkabıyı giyme. Ya bu arada ben de zaten direkt artık bir şey üzerine kendim için de dahil. Hani bir şeyin altına hemen siyah bir stiletto çekmeyelim bence de. Ama hani ayakkabıyı kabul edebilsem bu parçanın altında çantanın ikisinden birini kabul edemeyeceğim.
Evet evet, ben de katılıyorum sana. Ama şöyle, bilmediğim için katılıyorum. Belki jürimiz beğenir, beğenmez.
Hı hı, evet olabilir.
Ama dedim ki hani burası böyle devam etsin dedim. Hani devamlılık abartı yapayım dedim hani burada. Bundan dolayı giyindim. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama öyle işte.
Emel.
Takımı çok beğendim, yakıştırdım da.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıyı beğendim ama ayrı beğendim.
Anladım.
Ama kırmayacağım, kırmam not.
Çok teşekkürler.
İnci de hoş durmuş, saçın makyajın da güzel, beğendim ben.
Çok mersi.
Var mı? Yok, sorun.
Yok, teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Peki o zaman hazırsan jürinin karşısına geçebilirsin.
Hazırım.
Bol şans.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Su.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ediyorum. Ben bu tarz takımları sevmiyorum. Onu bir açıklama yapacağım. Kendime sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Hı.
Ben de giyemem. Ama yakıştıranla yakıştırıyorum. Sen çıtır pıtır böylesin ya. Civlili, tatlısın.
Evet.
Sana yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi ayakkabı, çanta, inciler. İşte bu yemek konusundan burada baharatlar hiç olmadı.
Hı hı.
Yani kesinlikle aksesuarlar çok yanlış.
Anladım.
İnciler hiç takmamalısın buna. Bunu sade spor bırakmalısın. Zaten öğlen yemeği de o inci ne işi var?
Yani ben de aslında öyle düşündüm. Bu incileri ben sabah birdenbire taktım.
Çıkartalım onu.
Hatta emin bile değildim.
Çıkart, çıkart. Zaten emanet üzerinde gibi duruyor.
Emin... Aa,
Hem de darlandın, boyununda şey yok.
Tek sıra olabilirdi Ivana. Tek sıra olabilir.
Ben de inci istemiyorum.
ben tek sırada taktım bu arada. Geri çıkarttım.
Niye biliyor musun?
Aslında takmayacak. Çıkaramadım.
Dönen bir şey yaptığın zaman da böyle biraz da dönen bir şey giydiğin zaman da akşamüstü inci <laughs> olarak kabul ediyorum.
Ay bir yardım edin, boğulacak orada önümüzde.
Evet arkadaşlar, gerçekten oturuyorsunuz bir saattir.
<laughs> Gerçekten.
Ben size o kadar yardım ediyorum yani.
Su. Kurtulduk. Şükürler olsun.
Aa, çok ağırlık veriyormuş bana.
Güzel oldu şimdi. Şimdi ayakkabı gelelim. Çanta göster.
Çantam bu.
Çanta gördüm.
Evet.
Çanta belki kalsın ama o da dezenli.
Tamam.
Üstündeki dezen daha sade bir şey olabilir de ayakkabı da hareketli ve modern bir ayakkabı bu.
Evet desenli, evet ya. Evet. Evet.
Kime yakışır bu ayakkabı şu anda kombinin altında biliyor musun?
Ben hemen söyleyeyim, bir saniye bakıyorum, bakacağım. Sana yakışır. Sana yakışır.
Do.
Yok.
Çene.
Oraya da yakışır. Bak şuraya da yakışır.
Kime? Adı?
Ay beynim...
Adımı mı unuttum?
Ay adımı unuttum.
Hayır, yakışmaz orada.
Sema! Sema!
Hayır canım.
<laughs> Sema ama burası çok heyecanlı bir yer ya.
Ne yakışır?
Kusura bakma.
Ayakkabısı.
Gerçekten ben her zaman heyecanlanıyorum.
Dilara'ya yakışır mı?
Orada olmaz.
Bence Dilara'ya.
Sema'yı olmaz.
Ceren'e. Dilara'ya yakışır
Ben söylüyorum.
Dilara'ya
bence.
Ben de Ceren'e yakıştırdım.
olmaz.
Olmaz mı?
Ceren mi?
Ayakkabısına göre.
Bence Dilara'ya.
Ceren'e mi? Ceren'in zaten ayakkabısı çok güzel altındaki.
Dilara.
Bana. Ben dedim işte Dilara.
Dilara mı?
Dilara. Hayır.
Dilara dedim.
Aa kesinlikle.
Ben dedim. Ben.
Dilara işte.
Ama o kadar
Ay
Nasıl olmaz?
güzel olmuştu ki onun çizmesi.
evet.
Ben ona bunu şey yapmadım şu an.
Nasıl olmaz?
Evet.
Ben var ya senin aklıma geldi.
Bak bu tarz Dilara'ya uygun. Senin daha romantik güçlü bir şey lazım. Daha sweat ayakkabı, daha belki
Mary J.
Babet bile olur.
Babet Mary J.
evet olabilir şey de ben de bir
Ya hepsi var. Şu an çant istersen bavulumdan getirebilirim. Buna göre 4 tane falan.
istemiyorum. Ben senin ayağını istiyorum. Bana ne senin nerede duruyorsa.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Onlar zaten yaptım ya ben. Ben farklı bir şey denemek istedim.
O zaman üstün de farklı olacak.
Dedim ki puanlar düşük olsa bile deneyeceğim dedim.
Su uzatmayacaksın kombin o ayakkabı da uygun değil.
Evet biliyorum biliyorum.
Çantadan ve o ayakkabında farklı dil konuşuyor. Burası Paris, burası Bulgaristan.
Doğru.
Olmaz. Aynı dil konuşacak.
Tamam.
Yani kıyafetler biraz anlaşması lazım birbirine konuşurken.
Olur. Hı hı. Tabii. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sümeyra hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, sen?
Ben deyim. Teşekkür ederim.
Ben takımı çok beğendim.
Gerçekten mi?
Ben çok severim böyle takım. Hanım hanımcık her zaman her yere giyilir.
Ama. <laughs>
Ama yok, ben incileri de çok beğenmiştim. Çünkü gittiğin yere çok uygun. Doğru bir aksesuardı. Öğle yemeği de olsa bir saray otel olarak kullanılıyor ama etraf, masalar, dekorasyonu, duvarlardaki tablolar, heykeller, her şey o inciye uygun. Yani oraya oturduğunda oraya ait durursun. Ayakkabı ve çanta çok büyük talihsizlik. Yani bu haftalarda olmaz.
Değil mi? Benden hiç yapılmaz. Benden beklemezsiniz diye düşünüyorum.
Yani hep söylediğim şey, bu dengeden çok artık burada biraz bilgi devreye giriyor. Bu kadar romantik, bu kadar pretty, güzel, klasik bir takımın altına topuklu, yuvarlak burunlu babet giyilir. Yani bu bunun altıdır.
Aynen.
Eline de bir küçük çanta alırsın. Hatta böyle o hep söylediğimiz bu böyle hafif, böyle tutmalı, biraz önce birileri saplı bir çanta, klasikleşir.
Sapalı.
Şimdi Vanya'da da aynı şeyi konuştuk, ayakkabı ve çantada.
İnanın ben bunu biliyordum. Hani bilerek geldim. Dedik belki olur, belki olmaz. Fikirler değişir ya, bazen belli olmuyor. Ama bu kuralları biliyorum. Hani sakın şey yapmayın. Su, daha öğrenememiş mi diye düşünmeyin.
Evet, ben bildiğini hatırlamanın ve uygulamanın ne kadar önemli olduğunu göstermek için 3 vereceğim.
Gayet de biliyorum.
Lütfen ayakkabı ve çantayı artık sen yapamazsın.
Evet.
Teşekkür ettim. Merhaba.
Merhaba Su.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Nur'un dediğine de katılıyorum. İncil halini daha çok beğendim bu arada. İncil'i beğendim. Saçın tam makyajın ona göre. Ayak yani çantan kesinlikle katılıyorum. Ama buna babet veya yuvarlak bir ayakkabı giyseydin düz, çantanla uyumlu olabilecek mükemmel olurdu. Ama genel hattını çok beğendim. O yüzden 4 veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir karnene bakalım. 4.4 yarışmacı arkadaşlarından 14.4 ile günü tamamlıyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçebilirsin Su.